Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, dün Kadıköy Sokak ana sayfasında, ana kanalında bir canlı yayın yaptık ve o canlı yayından sonra şikayet şikayet üstüne kanala böyle saboteler var. O yüzden bu kanalda hem yedek olarak duruyor hem de bu kanalda da faaliyetlerimizi aktif bir şekilde sürdürüyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani o kanalda bizim kanalımız, bu kanalda bizim kanalımız ve bu kanalda verdiğiniz desteklerden ötürü son derece teşekkürlerimi sunuyorum. Dün Ali Koç'un enteresan cümleleri vardı. Hani niyeti siz okuyun. Galatasaray şanslıydı, Osimhen aldı. İyi ki de aldılar çünkü Icardi sakatlandı demişti. Hani iyi ki de kelimesi en büyük Galatasaraylıların kuracağı cümle. Osimhen bize hiç teklif edilmedi. Çok özel ve Süper Lig'in üstünde bir futbolcu. Suudi Arabistan'a gidiyordu, anlaştılar, el sıkıştılar. Son dakikada Napoli başkanı fiyatı arttırdı. Hani o kadar şeyden haberi var yani, süreçten. Ama bize önerilmemiş. Suudiler istemiyoruz dediler. Avrupa'da transfer dönemi kapandı. Bir tek Türkiye'de açıktı. O ara Galatasaray'a nasip oldu. Forvetlerimiz az mı gol attı? Hayır, ama Osimhen başka bir kategori. O da 40 yılın başında bir gelir. Gelecek mi kalacak mı falan konuşuluyor. Hesap kitap vergi anlaşma kuralları yani göre yapılırsa limitte yer kalmaz diyor. Şimdi 40 yılda bir gelirmiş Osimhen gibiler. Bilginiz olsun. Roberto Carlos, Anelka, Hooijdonk, Alex de Souza, Ariel Ortega, Milan Rapaic, Appiah, Musa Sow, Dirk Kuyt, Robin van Persie, Okocha, Mamadou Niang, Luis Nani, Schumacher, Andre dos Santos, Raul Meireles, Valbuena. Daha sayayım mı? Bence gerek yok. Acun Ilıcalı hain mi? Murat Aşık açıkladı. Şimdi Ali Koç ilk dönem yöneticilerinden biri. Ali Koç'un ilk dönem yöneticilerinden biri Acun Ilıcalı'yı arıyor. Napoli Osimhen'i bırakıyor. Galatasaray girecekmiş, biz girelim diyor. Ali Koç'un olaydan haberi olmuyor. Benim eleştirdiğim nokta durumun başkana iletilmemesi diyor. Şimdi Ali Koç doğru söylüyorsa Acun Ilıcalı hain. Ali Koç yalan söylüyorsa Ali Koç sahtekar. Artık hangisi kararı siz verin.
Ben kararı tamamen siz değerli kardeşlerime bırakıyorum. Siz benden daha iyi bilirsiniz. Tadic ve Dzeko'nun sözleşmeleri bitiyor. Uzatmayacağız demiyorum. İki oyuncu bizde çok eksik olan bir şeyi yerine getirdiler. Liderlikmiş. Balkan sporcular şöyle bir. Canım bizde lider çok. Bir tane yalancı bir şeyimiz var. Komutanımız var. Hatırlayın o komutanı. O komutan ne yapıyor? Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. 18 gündür hastanede. Hani hangi savaşta gazi oldu da hastalandı, sakatlandı kimse bilmiyor. At çiftliğine döndü Fenerbahçe. Disiplinsiz bir takım haline döndü. Hani Mert Hakan Yandaş ameliyat oldu. Fenerbahçe disiplinsiz bir takıma döndü. Bak Beko, Fenerbahçe Beko Lig'de kazanıyor. Euro Lig'de işte Final Four'da falan bir şey demiyorum. Ama Fenerbahçe futbolda hem masada hem sahada kaybetti. Beşiktaş'a iki maçta kaybetti. Yani iki maçta Fenerbahçe Beşiktaş'a kaybetti. Şimdi 36. hafta planlamaları falan açıklamış etmiş. Ya boşuna Fenerbahçe'nin maçını aynı saatte veriyorsunuz ki. Fenerbahçe'ye bugün deseniz ki ya Galatasaray'dan şu kadar puan öndesiniz. Gene bizimkiler gidip de hani insan gibi davranıp da o şampiyonluğu almazlar. Ellerinin tersine itip yine rakibe verirler. Bakın 8 puan önde Galatasaray değil mi? Son 4 maçtan 4 puan alırsa şampiyonluğu garanti. Son 4 maçta 1 puan alsın. Ben yine şampiyonluğu garanti diyorum. Bakın 1 puan alsın. Yani mantık olarak Fenerbahçe'nin 12 puan alırsa, Galatasaray 1 puan alırsa 3 puan farklı Fenerbahçe şampiyon olur değil mi? Ya da Fenerbahçe 10 puan alırsa şampiyon olur değil mi arkadaşlar? 1 puan bile alırsa Galatasaray. Ben yine olamaz diyorum. Çünkü Ali Koç Fenerbahçe'nin başına gelmiş en büyük felaket. Ne derseniz deyin. Mevcut kadromuzu en az 4 tane direkt 11 oynayacak, Skriniar seviyesinde alınabilecek, takımı hızlandırabilecek, aynı zamanda Dzeko'nun Tadic liderliğinde hani bunların liderliğini daha da geliştirecek futbolculara odaklanacağız. Önümüzdeki yaz manevra alanımız geniş, geçen sezondan daha geniş olacak demiş. Arkadaşlar manevra alanı geniş olan Fenerbahçe bu sezon ne yaptı biliyor musunuz? Saçmaladı. İçine ıçtı tabiri caizse. Hiç kusura bakmayın. Bunu söylemek zorundayım. Fenerbahçe transfer marketa girin. Fenerbahçe transfer marketa girin. Içtı arkadaşlar ya resmen. Niye bak? Niye bunu söylüyorum? Flash transferler diye bir kısım var. Şimdi bak girin oraya flash transferler kısmına. Ben size rezaleti anlatayım. Yusuf En Nesyri 19,5 milyon euro. Bak bir tane bunda kar elde ettik. Edemedik. Hocam ettik mi edemedik? Edemedik. 19,5 milyon euroya aldık. Devre arasında ne güzel salağın biri çıktı. Dedi ki 34 milyon euro vereyim.
Bağrımıza basmamız lazım o salağa. Dememiz lazım ki senin Allah'ına kurban. Keşke herkes senin gibi olsa dememiz lazım. Satamadık. Bakalım sezon sonunda 19.5'a aldığımız 19.5'a geri alacak mıyız? Diego Carlos 11.47 milyon euro. Şimdi dünya üzerinde hangi salak bu kadar sakatlığı anlatılan, aman almayın bu adam kronik sakat, bak sakatlıktan döndükten sonra toparlanamadı denen futbolcuyu alır? Ha, dünya üzerinde hangi salak alır? Size soruyorum. Ama biz aldık. Çünkü Ali Koç'un 7 yıllık karnesinde 60 milyon euro zarar diyor. Daha fazla zarar var. Şu kadar parayı kulübe hediye etti, hibe etti, hibe etti. Ya arkadaş hibe ettiğini falan geçtim. Bak hibeyi mibeyi geçtim. 10 yani 7 yılda 13 tane hoca harcamış. Hiçbir sezonu neredeyse hiç aynı hocayla tamamlamamış Ali Koç teknik direktör istikrarına inanan biriyim diyor. Ya konuşmalara bir dikkatlice bakın arkadaşlar, dalga geçiyorlar bak. Futbol aklı maklı yok. Sanki ben oturup kendi başıma transfer yapıyorum diyor işte. Acun Ilıcalı'yla PlayStation üzerinden yapıyoruz diyor. Ya taraftar artık bu düşünce içerisinde. Bak bendeki duyumlara göre imza sayısı 5000'i geçti arkadaşlar. Eğer imza gelirse istifa edeceğim, bırakacağım diyor. Yani aday olmayacağım diyor. Yalan söylüyor. İmza gelse de aday olacak arkadaşlar. Osimhen'in Galatasaray'a gittiği için iyi ki de aldılar diyen bir başkan. Yani herhalde iyi ki de aldılar diyen bir başkan herhalde şey yapmaz. Bu arada Talisca'yı biz iyi ki aldık mı acaba? Keşke başkana birisi bunu sorsaydı. Bak neyse. Diego Carlos 11.47. Çağlar Söyüncü 8.5. Allan Saint-Maximin kiralama 8. Mimovic 6.7 milyon euroya aldık. Bir de kiraladık başka takıma. Oğuz Aydın 6. Krunić'e 3.5 verdik. Amrabat'ı 2'ye kiraladık. 12'de öyle saplayacaklar. Zorunlu opsiyon 14. Levent Mercan 2. Şimdi ben size soruyorum. Bonservisiyle alınan bu futbolculardan hangisinden memnunsunuz? Güzel bir soru sordum değil mi arkadaşlar? Soruyu şöyle bir sorayım. Daha net anlarsınız. Biraz da uğraştım. Bir arada boşluk oldu, kusura bakmayın. Daha net anlarsınız arkadaşlar. Şimdi anladınız mı soruyu? Bana bir izah edin bakalım. Yani hangisinden memnunsunuz? Bakın manevra alanı geniş Fenerbahçe'nin aldığı futbolcular. Manevrası geniş.
Başkan adayı olmak için gerçekten doğru zaman dedi Ali Koç. Bence de başkan adayı olmak için doğru zaman. Tam şu anda birinden kurtulma zamanı. Eğer bizi kurtarırsa mükemmel olur. Yani mükemmel olur. Hiçbir şey demiyorum. Gerçekten hiçbir şey demiyorum. Gerekli imza toplanırsa kesinlikle aday olmam diyor. Ben bu sözünü yiyeceğini düşünüyorum. Bakın 300 milyon euro civarında bir para harcanmış ama şampiyonluk yok. Ortada şampiyonluk yok. Arkadaş ortada şampiyonluk olmazsa taraftar seni çöpler. Taraftar seni mıhlar. Yani ben hiçbir şey demiyorum. Çok bir şey söylemek istemiyorum. Ama bugün herhalde herkes dostu da öğrenmiştir, düşmanı da öğrenmiştir diye düşünüyorum. Yani tahminime göre konuşuyorum. Yine ben hızlı turumu devam ettireyim. Bir taraftan da şurada size görselleri sunayım. Jose Mourinho'ya kaybettiren hatalar var. Fenerbahçe'nin Portekiz dramı var. Ona rağmen de arkadaşımız çok memnun. Kararımız değişmedi. Aynen Mourinho ile devam ediyoruz diyor. Ben bunu bir taktik icabı söylediğini düşünüyorum. Çünkü devre arasında 36 milyon euroluk bir teklif geldi Jose Mourinho'ya diyor. Şimdi Beşiktaş'a iki maçta da kaybeden, Galatasaray'a iki maçta ligde diyorum bir yenilip bir beraberlik alan, kupada yenilen, Trabzonspor'u yenen sadece Fenerbahçe'nin teknik direktörü. Ya adı Vitor Pereira olsaydı giderdi. Yalansa yalan değil. Adı Jorge Jesus olsaydı giderdi. Ki nitekim gitti de Jorge Jesus. Beşiktaş'a 4-3 kaybettik evimizde. Deplasmanda berabere kaldı. Galatasaray iki maçta da yenildik. Trabzonspor maçları zaten rezaletti. Ama ligde çok iyi dediğim bir teknik direktördü. Ali Koç ne diyor? 3 Portekiz hocamızdan bir tek Vitor Pereira direkt oyuncu ismi veriyordu transferde. Kim Min-jae transferi onunla Selahattin Baki'nin operasyonu piyasayı çok iyi biliyordu. Yani buradan ben ne anlıyorum biliyor musunuz? Diğer transferleri biz kafamıza göre yapıyoruz. Adam Ali Osimhen'in alınmasından memnun. Bakın Mourinho'ya transferin T'si sorulmadı diye bir haber var. Mourinho bu yüzden başarısız diye bir haber var. İnanabiliyor musunuz? Bak 36 milyon euroluk Mourinho'ya teklif geldi diyor. 36 teklif geldi de bu adam niye gitmedi? Merak ediyorum. Şimdi geldiğimiz noktada Fenerbahçe mali olarak, kurumsal olarak iyi bir noktada diyor. Merak ediyorum ne açıdan iyi bir noktadayız? Hani hangi açıdan iyi bir noktadayız? Çok aşırı şekilde merak ediyorum. Hangi açıdan iyi bir noktadayız? Mali desen değil. Maddi desen değil. Ekonomik desen değil. Hangi açıdan iyi bir noktadayız?
Ya şöyle iyiyiz böyle değiliz abicim, değiliz. İyi bir noktada değiliz. Gerçekten değiliz. Kendimizi kandırmayı bırakalım. İyi bir noktada değiliz. Ha buna inandırıyorsanız kendinizi. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Bu sizin bileceğiniz iş. Hocam işte şu kadar borcu ödedik, bu kadar borcu ödedik. Sonuç? Yani sonuç. Sonuç ne sonuç? <laughs> Ben sonucu merak ediyorum. Sonuç nedir? Sıfırın üstü 0, sıfırın altı 0. Neyse sonuç buymuş. Allah sonumuzu hayır etsin. Yine başka bir yer. Yarın biri gelirse şampiyon yapacağının garantisi var mı? Var. Ali Koç'un yerine banyo terliği gelsin şampiyonuz. 11 yıldır Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasının futbolla alakası yoktur diyor. Yapı var. Ama an itibariyle yapının bir numaralı ismi Fenerbahçe'nin başındaki isim. 7 yıldır Fenerbahçe'nin şampiyon olamaması akla mantığa aykırı bir durum. Yani Aziz Yıldırım'ın son 4 senesinde de ben artık operasyon çekildiği görüşündeyim. Mahmut Uslu'yu yalan makinesine bağlan makineyi bozar diyor. Mahmut Usta diyor ki benim bir tane yalanımı bulamayacağını bütün kamuoyu biliyor. Gerekli cevabı basın toplantısında vereceğim diyor. Düşün bak. Şimdi demokrasiden dem vuruyor. Fenerbahçe demokratiktir diyor. Demokratik olsun diyor. Ama diyor ki ya diyor işte başkanı toplayarak, imza toplayarak göndermek ne kadar demokratik diyor. Ya sen gelmeden demiyor muydun? Arkadaş ben geldiğimde Fenerbahçe TV'yi bile kullanabilecek başkan adayları demiyor muydun? Bak İlhan Ekşioğlu'nun dün açıklamaları var. Bir bakın dinleyin. İlhan Ekşioğlu'nun açıklamaları mı daha demokratik? Böyle hani arkadaş seçilen aday var mı? Var. Saygı duyarım. Gelsinler mi diyor? Bir de buna bakın. İşte Hakan Bilal Kutlualp. Hakan Bilal Kutlualp resmen FETÖ'cü ilan etti. İşte Aziz Yıldırım sattı mattı diyor. Aziz Yıldırım satma. İlla öyle mi olur? Sen de çıktın 620 milyon euro borç bıraktın dedim. Kemerini çekerek dalga geçtin. Bence onu da düşünmek lazım. Montella'yı falan getirme düşüncesi vardı. Geri adım attı. Ben neyi bekledim? Yayın boyunca şunu bekledim. Arkadaş ben geleceğim bir sene daha. Şampiyon yaptım yaptım. Yapmazsam istifa etmesem şerefsizim falan demesini bekliyordum. Yani onu bekliyordum.
Neyse. Demedi yani. Rakip takım taraftarı olsam Fenerbahçe'nin düştüğü bu durumdan memnun olurdum diyor. Ali Koç mutlu olurdum diyor. Ya şu cümleyi kurup insanlara niye maskara ediyorsun bizi? Niye rezil ediyorsun bizi? Yani insanlar bir tarafıyla gülüyorlar. Bak diyor sizin başkanınız ne kadar doğru sözlü diyor. Bizim başkanımız doğru sözlü mü, kötü niyetli mi tarih belirleyecek. Bu arada Amrabat iyileşmiş. Canı sıkıldıydı, sakatım diyordu ya. Şimdi iyileşmiş, takımla falan çalışıyormuş. Darısı başkasının başına artık. Bu arada ben bir şey söyleyeyim. Jorge Jesus ismini haybeden konuşmadı. Hala görüşüyoruz diyor Jorge Jesus'la. Böyle bir cümle kurdu. Yani Jorge Jesus'la hala görüşüyoruz diyor. Galatasaray maçından sonra yeni hoca bakıldığı iddiaları var da Mourinho'nun da bunu öğrenip sinirlendiği iddiaları. Ben bu iddiayı doğrulayamadım. Bir şey diyemem. Bu arada Tayfun Bayındır'a da kucak dolusu sevgiler olsun. Çok güzel sorular sordu. Çok güzel köşeye sıkıştırdı. Madem öyle, öyleyken böyle dedi. Ama tabii cevap verilmedi. Ali Koç Paris Saint Germain Başkanı Nasser de benim yakın dostum diyor. Ya ben buradan şunu anladım. Kesinlikle Skriniar Fenerbahçe'de demek ki. Herhalde Skriniar Fenerbahçe derim. Madem Paris Saint Germain Başkanı yakın dostun. Ha bu arada şeyi de çok merak ediyorum. Paris Saint Germain Başkanı yakın dostun ya hani Sayın Ali Koç. Hani Icardi'yi de Galatasaray'a hediye ederlerken acaba yine sana haber vermeden mi hediye ettiler? Hani Osimhen de kendini aklayıp paklıyorsun ya. Çok merak ettiğim için soruyorum. Acaba Icardi'de de kendini aklayıp paklayacak bir yalanın var mı? Paris Saint Germain Başkanı dostunsa eşek değildir herhalde arkadaş. Bak bizde çok önemli bir forvet var. 50'ye falan aldık. Galatasaray'a vereceğiz de. Sen ne diyorsun diye sormuştur herhalde. Yani herhalde sormuştur. Sormamış mıdır? Ben sormuştur diye tahmin ediyorum ama belki de ben yanlış biliyorumdur. Yani bilemeyeceğim. Şimdi yine benim kafamın anlamadığı kısım şu. Hareket alanı, hareket alanı. Ulan şöyle bakıyorum. Yaklaşık 75, 80, 100 milyon euro civarında bir para var burada. Hadi 75 milyon euro diyelim. 75 milyon euroya bu isimler.
Ya bu futbol aklının bir sene daha devam etmesi. İntihar ediyorsunuz, haberiniz yok. Şampiyonlar Ligi yolculuğu oldukça zor. Bir de tabii kadronun da erken kurulması lazım. Yanlış anlamayın. Geçen sene mesela İrfan Can Kahveci mükemmel bir performans. Bu sene oynatılmıyor. Ve sen seneye Jesus'tan devam edeceğim diyorsun. Yani seneye İrfan Can Kahveci gitsin diyen, Cenk Tosun'u istemeyen, Mert Hakan'ı istemeyen, ondan sonra hani üstünü çizen, ne bileyim Levent Mercan'ın üstünü çizen, Cengiz'in üstünü çizen, Emre Mor'un üstünü çizen, hatta geçen sezonun yıldızları Becao'nun, Djiku'nun üstünü çizen, canım istemiyor bunları oynatmak istemiyorum diyen kişiyle devam etmek istiyorsun. Ya da İrfan Can Eğribayat ağzıyla kuşla tutsa Livakovic oynatan kişiyle. Bir şey demiyorum. Galatasaray'da bu arada Osayi Mosai diye yanıp tutuşuyordu. Şimdi almayacaklarmış. Oosterwolde müjdesi diyor. Oosterwolde takımla çalışıyor zaten. Onu da laf aramızda söyleyelim. Bu arada Cengiz Ünder de 125 milyon dolara satacaktı güya Ali Koç ama yani 25 milyon dolar biraz bizim bir tarafımızda şey oldu. Dolar oldu. O da ayrı bir olay. Başka? Galatasaray'la Fenerbahçe'nin ortak hedefi Dusan Vlahovic'miş. Diyor ki Osimhen'i almayacağız. O tip birini de alamazlar diyor. Ama Vlahovic haberlerini pompalayan arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'de gözler Vlahovic'te falan filan diye. Ya Fenerbahçe'de ciddi bir yol ayrımı var. Ciddi ayrımlar var. Bakın Arda Güler'den bonus geliyor. Ferdi Kadıoğlu'nu sattık, para geldi. Ama biz hala lüzumsuz işler peşinde dolaştık. Biz hala saçmaladık. Bak Galatasaray var ya hani 3 sene şampiyon yapıldı. Hak etmedi. Yapıldı. TFF, MHK falan filan. Artı ek olarak Ali Koç ve yönetimimiz de sağ olsun. Bak bugün seçim olsa gerçekten merak ediyorum. Oyunuz hangisine olur? Hakan Bilal Kutlualp, Aziz Yıldırım, hani Ali Koç. Gerçekten hangisine olur çok merak ediyorum. Yani bir şey demek istemiyorum. Hangisine olur? Onun dışında ben Ali Koç'a oy verebilirim. Nasıl verebilirim biliyor musunuz? Ben şöyle bir oturdum düşündüm. Bak yarın Rams Başakşehir maçı var. Muhtemelen Başakşehir bizi yenecektir. Puan alacaktır. Bu bizim ruhsuzlar. Ulan derbiyi kaybettik bari buraya asılalım. Yoksa taraftar bizi hınçlar falan demeyecektir. Bak Jonathan David boşa çıkıyor 1. Leroy Sane boşa çıkıyor 2. Jonathan Tah boşa çıkıyor 3. Zambo Anguissa boşa çıkıyor 4. 4 tane isim boşa çıkıyor. Git, al, getir.
Bak 4 tane ismi getir. De ki arkadaş benim sözüm vardı. Şimdiden getir ama. Şimdiden anlaş. Çünkü futbolcular zaten boşa çıkıyor. Şimdiden anlaş. De ki arkadaş bak ben 5 tane futbolcu getireceğim. Getirdim. Ya Fatih Portakal bile isyan etmiş ya. Normalde Fatih Portakal ismini falan ben burada gülerim söylemem ya. Bana ne Fatih Portakal'ın diyorum. Hani siyasi şeye girmeyeyim diyor. O bile isyan etmiş. Arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum. Gerçekten Fenerbahçe artık işgal altında diyorum ya. Vallahi bak artık gerçekten ben işgal altında olduğumuzu düşünüyorum ya. Ya bu neyin inadı, neyin kibiri? Bırak git arkadaş, istenmiyorsun. İstenmediğin yerde durma. Ne şeyi var? Ya Vitor Pereira suçlu. Jesus suçlu. Bilmem öbürü suçlu. Beriki suçlu. Hepsi suçlu. Bir kişi hariç. O bir kişi de daha diyor ki ben 7 senedir tam batıramadım. Bırakın da 8. sene iyice batırayım. Borcun içine sokuyum. Bak tehdit bu aslında. İyice borcun içine sokayım. Hatta şöyle bir 100-150 milyon euro bonservisi harcayayım. Bankalar Birliği'nden çıktık ama tefecilerin eline düştük diyeyim. Giderken de öyle bırakayım diyor. Ben Ali Koç'un yakın çevresine şöyle dediğinden eminim. Ulan ben geldiğimde Aziz Yıldırım son yıl şampiyon olayım diye o şartlarda epey borçlanmıştı. Şimdi Fenerbahçe'nin borcu kalmayacak. Ben buradan bırakırsam borçsuz Fenerbahçe bırakacağım. Bunlar da diyecek ki bak biz uçurduk kaçırdık. Ulan gitmeden ya iyice borçlanayım ya bilmem ne diyecek diyordur herhalde. Çünkü iyi ki Galatasaray Osimhen'i aldı diye bir kişi hocam işte ya onu da yanlışlıkla demiştir. O kadar açık açık da demezdi yani. Vallahi arkadaşlar dil sürçmelerinin bilinç altının yansıması olduğunu herkes söyler. Yani Özgür Buzbaş Osimhen konusu yanlış anlaşılmış diyor. Ne diyor? Ben Osimhen'in bize hiçbir zaman önerilmediği şans eseri gerçekleşen bir transfer olduğunu söyledim falan filan diye düzeltmiş. Neyse. İstediğini düzeltsin, istediğini yapsın. Mühim değil arkadaşlar. Mühim olan Fenerbahçe'nin taraftarın ne düşündüğü. Gerçekten şu anda taraftarın ne düşündüğü. Ben taraftara bırakıyorum sözü. İstediğiniz gibi, dilediğiniz gibi yorum yapın arkadaşlar. Dilediğiniz gibi. İster savunun, ister deyin ki ya hocam Ali Koç iyidir şöyle böyle deyin. Size bırakıyorum. İstediğinizi yazın. Ama tek ricam şu. Lütfen adaletli yazın. 7 senedir 0 kupayı başarı olarak görüyorsanız bir loserlık vardır. 7 senedir 0 şampiyonluğu başarı olarak görüyorsanız bir sorun vardır. Dernekler tek tek o söylüyor, bu söylüyor. Ya ben gidersem Fenerbahçe kaybedecek cümlesi. Ya sen bir git. Fenerbahçe kayıp mı ediyor? Şey mi yapıyor? Hep birlikte görelim.
Ama sen gidersen ben eminim Fenerbahçe kazanacaktır. Çünkü 7 senedir yerin dibine girdik. Rezil olduk. İnsanların alay konusu olduk. Bakın kalan maçlarımız şunlar. 4 tane maçımız kaldı. Ben bir maç bile kazanacağımıza artık güvenmiyorum. Şu rezaleti yaşatan kişiyi başarılı kabul ediyorsun. Jesus daha başarılıydı. İsmail Kartal 99 aldı. Yorgunluğumu sesimden anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Yorgunum, artık yoruldum. 7 senenin yorgunluğu var. Bakın 2 tane kanalımız var. Birisi 7700, birisi 127.000 oldu. 7 seneye bir şampiyonluk sıkıştırsaydık 50'şer bin ekle ikisine. 2 şampiyonluk sıkıştırsak 100'er bin ekle ikisine. Ki zaten 2 şampiyonluk sıkıştırsak herhalde şu an bu kanala 2-3 tane falan admin tutmak zorundaydım ki. Hani siz de şey yapın yoksa ben yetişemiyorum diye. Video video üstüne olurdu. Allah sonumuzu hayretsin. Arkadaşlar teşekkürlerimi sunuyorum. Bu kanalda dediğim gibi bizim izlenmeye, beğeniye ihtiyacımız var. Son 3 ayı baz aldığımız zaman ben günlük video çeksem herhalde çoktan geçerdik ama yaklaşık bir 300 saate ihtiyacımız var. Yani aşağı yukarı bu videoyu 600 kişinin baştan sona izlemesine ihtiyacımız var. 600 de izler, 700 de izler, 1000 de izler. Ben Fenerbahçe taraftarının vefasını biliyorum. Keşke Ali Koç da anlasa. Ali Koç gitsin diyenler yorum. Yani Ali Koç gitsin diyenler yorum artı beğeni. Ali Koç kalsın diyenler dislike atsın. Yorumda da belirtebilirler. Bakalım siz ne diyeceksiniz. Görüşmek üzere.